Herkese merhabalar. Yine bomba bir bölümü Uzak Şehir'de geride bıraktık. Uzak Şehir dizisi başladığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Peki sizler Uzak Şehir'in bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Alya da Cihan'a aşık olmaya başladı. Fark ettiyseniz arkadaşlar, aslında Alya da Cihan'dan hoşlanmaya başladı. Peki Alya ve Cihan aşkı ne zaman başlayacak? Bu konu çok daha fazla uzatılacak mı? Tabii ki de yaşanan son olaydan sonra biliyorsunuz Deniz'in nehire düşmesi olayından sonra artık Cihan'ın Deniz'i kurtarması ve Alya'nın da gönlünü fethetmesiyle bu aşk bir tık daha ilerleyecek ve önümüzdeki bölümlerde ben mutlaka Cihan ve Alya'nın aşkının tamamen başlayacağını düşünüyorum. Ama tabii ki de bu aşkın başlaması demek Cihan ve Alya'nın başının büyük bir belaya girmesi anlamına geliyor. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.